Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Kim bir kavme benzerse o da onlardandır. Ne demek bu? Kim gibi olmaya çalışırsan, kim gibi giyinirsen, kim gibi yaşamak istersen sen de onlardansın buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Yine aynı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ne buyuruyor? Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz, nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz. Demek ki biz benzediğimiz insanlar gibi yaşıyoruz. Nasıl yaşarsak da öyle öleceğiz. Öldüğümüz hal üzere de dirileceğimizi söylüyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Buradan biz müminlerin ne anlaması lazım? Pablo Escobar gibi yaşayıp Ebu Bekir radıyallahu anh'a komşu olmak yok. Tiesto'nun konserlerinde kafa sallayıp Übey ibn Ka'b'dan radıyallahu anh Kur'an tilaveti dinlemek yok. Madonna gibi açık seçik giyinip Ayşe radıyallahu anha annemize, ki o bugünkü tesettür gibi de tesettürlü değildi, kara çarşaflı, yalla Arabistan'a dedikleri kıyafeti üzerinden çıkarmadan bu dünyadan göçüp gitti. Madonna gibi giyinip Ayşe radıyallahu anha annemize de komşu olmak yok.